Hüseyin Avni Danyal'ın kahkaha dolu tek kişilik yeni tiyatro oyunu Duman Altı Aşklar on dokuz Nisan iki bin on bir Salı saat on yedi otuz ve yirmi birde Bodrum Belediyesi Nurol Kültür Merkezi sahnesinde.
Sabahı uyandıran kuşların haberi var. Dağlarda, denizlerde esen rüzgarın haberi var. Sabahı
Kurtlar Vadisi ve Kızım Nerede dizilerinin başrol oyuncusu Hüseyin Avni Danyal, on dokuz Nisan iki bin on bir tarihinde Bodrum Belediyesi Nurol Kültür Merkezi'nde sahne alacak.
baharını taşıyan kadın duy artık sesimi, coşkun nehirler gibi göğsümde ömrümün baharını taşıyan.
Dumanı tüten aşklar, dumansız kalan aşklar ve duman altı olan aşklar arasında komik bir hikaye anlatan Duman Altı Aşklar, Türk kadını portresini her yönüyle ve mizahi bir dille ortaya koyuyor.
Bütün sözlerimde çağırdım hep sensin. Rüyalarımda diz çöküp yalvardım yine sensin.
Gökhan Eraslan ve Ferhat Ergün tarafından oyunlaştırılan, Tiyatro Seyirlik tarafından sahneye konan Duman Altı Aşklar oyununun yapımcılığını Aysa Prodüksiyon Tiyatrosu, Bodrum organizatörlüğünü ise Filiz Aydoğmuş üstleniyor.
Diz çöküp yalvardım yine sensin. Aşka çarpan kalbin gör yandı şiddetinden.
Üstün oyunculuk performansına yönetmenlik becerisini de ekleyen Hüseyin Avni Danyal'a sahnede tek kişilik oyunun özgün müziklerini besteleyen Aras Deniz Sipahi piyanosuyla eşlik ediyor. Sahne tasarımı Kemal Aratan'a, ışık tasarımı Hakan Özipek'e ait olan oyunun koreografisini Bora Acar Zöngür üstlendi.
Bitir hasretini al götür beni benden. Aşka çarpan kalbin gör yandı şiddetinden. Gel de bitir hasretini al götür beni benden.
Duman Altı Aşklar, evlenme yolunda üç kez son anda direkten dönen bir adamın dördüncü kez evlenmeyi niyetlendiği gece diğer müstakbel adayları hatırlamasıyla başlayan kahkaha dolu bir oyun.
Götür beni benden. Aşka çarpan kalbin Aşka çarpan kalbim.
Dumanı tüten aşklar, dumansız kalan aşklar ve duman altı olan aşklar arasında komik bir hikaye anlatan Duman Altı Aşklar, Türk kadını portresini her yönüyle ve mizahi bir dille ortaya koyuyor.
Rüyalarımda diz çöküp yalvardım, yine sensin.
Hüseyin Avni Danyal'ın tek kişilik muhteşem performansı, Duman Altı Aşklar'ın oyun biletleri, toplu satış ve bilgi için beş yüz otuz yedi yüz seksen bir elli dört on altı numaralı telefonu arayabilirsiniz.
Çarpan kalbim.